Peki su nasıl canlanır? Damacandaki suyu, şişedeki suyu difrize atın, donar, cam gibi olur ve çözdüğünüz zaman o suyu içerseniz muhteşem bir canlı su içmiş olursunuz. Onun dışında kaynakların başına giderseniz, bu Anadolu'da akan o şakır şakır o sular, onlar işte canlı sudur. Diğer taraftan da dünyada artık ispatlanan bir gerçek vardır ki su magnetizmayla, yani mıknatıslanmayla su canlanabiliyor. Su canlılığı derken diğer bir olay da gıdalarımızda, canlı gıdalarımızda, yani sebze ve meyvelerimizde ki olay da çok önemli. Şöyle ki, düşünün ki Antalya'da sebzeler, meyveler toplandı. Marullar, ıspanaklar, maydanozlar neyse. İstanbul'a gelene kadar 10 saat, 12 saat geçiyor. Oysa sebze meyvenin %90 üzerinde su vardır. O su tıpkı damacana konan, boruya giren su gibi 10 saat beklediği zaman top top hale geliyor, ölüyor. Ve dolayısıyla biz güya Antalya'dan geldi hemen ertesi gün canlı sebze meyve yiyeceğiz diye düşünürken içindeki sular top top hale geldiğinden hücreden geçemez hale geliyor. İşte onun için de öyle bir olayımız var ki şu gördüğünüz canlandırma tablası 24 saat bunun üzerinde, şunu bir şey düşünürseniz sürahi 24 saat sürahinin üzerinde duracak bunu. Sabahleyin veya akşam üzeri salatanızı yapacağınızda bunu kaldırıyorsunuz. Salata tabağının üzerine koyup doğrayıp doğrayıp bunun üzerine koyduğunuz salata 5-6 dakika sonra tıpkı Antalya'da bahçeden koparıp yediğiniz gibi veya kendi bahçenizde veya organik pazardan aldığınız sebzelerin canlanmasını sağlıyor. Çünkü mantık o değil mi? Bunun içinde %90 suysa ve bu suda bir 10 saat beklerse ölüyor. İşte bu da canlandırıyor. O canlandırmayı sağlayan da şurada gördüğünüz gibi, bakın ışığı yanmayan manyetik dalga gösteren alet. Gördüğünüz gibi ışık yandı değil mi efendim? Bakın. Gördüğünüz gibi işte görülüyor değil mi ışık? Görülüyor, evet. İşte ki tabi burada da görmemiz mümkün. Gördüğünüz gibi şöyle baktığımız zaman o manyetik dalgayı görüyoruz ta yukarılara kadar. Bu muhteşem bir üründür. Aynı zamanda 1 kilo çilek alın, yarısını kenara koyun, yarısını bunun üzerine koyun. 5-10 dakika sonra şu çilekle o çileğin farkını rahatlıkla görüyorsunuz. Bilimsel açıklaması çok kolay. Buradaki olay su molekülleri parçalanarak molekülleri küçülüyor ve damak Ağzımıza aldığımızda sinir uçlarımıza moleküller küçüldüğü için de hücreden geçer hale geliyor ve tadını alıyoruz. O ise ölü olduğu için o çilek 3 gün mü 5 gün mü ne zaman toplandıysa orada beklediği için bunlar da elma da olur, karpuz da olur. Yani sebze ve meyve, su bütün bu gıdalarımızın canlanmasını sağlıyor. Muhteşem bir üründür bu ve ömür boyu kullanılır. Bu kütükten yapılmadır. Manyet zaten bizim mıknatısların, neodyum mıknatısların ömrü 100 yılda %1 değer bile kaybetmiyor. Yani ömür boyu kullanılıyor şu. Yeter ki bulaşık makinesine sokmayın. Soktuğunuz zaman zaten bunun yağlanması doğal yağlı oluyor. Zeytinyağlı olacak. Buna vernik mernik sürmüyoruz biz. Çünkü soframızın üzerinde duruyor. Hep evimizde olduğu için. Bu olayda sağlıklı beslenme birimimizdeki en önemli ürünlerden biri.